And Dağları'nda 72 Gün. Ekim 1972'de Uruguay'ın genç bir rugby takımı Şili'ye gitmek için küçük bir uçakla yola çıktı. Uçakta takımın oyuncuları, antrenörleri, birkaç aile üyesi ve mürettebat vardı. Toplamda 45 kişi. Hava açıktı, herkes neşeliydi. Uçakta kahkahalar, sohbetler, gelecek maçın heyecanı vardı. Ama yolculuk planlandığı gibi gitmedi. Uçak And Dağları'nın üzerindeyken hava bir anda bozmaya başladı. Pilot yönünü bulmakta zorlandı. Fırtına görüşü kapattı. Dakikalar sonra motorlardan biri arızalandı. Kimse ne olduğunu anlayamadan uçak dağların beyaz zirvelerine çarptı. Darbenin şiddetiyle uçak ikiye bölündü. Bazıları çarpışma anında öldü, bazıları yaralandı. Hayatta kalanlar 3000 metre yükseklikte sonsuz bir beyazlığın içinde kala kaldılar. Etraflarında sadece kar, rüzgar ve sessizlik vardı. İlk günlerde umutları vardı. Uçak kazası haber olur, kısa sürede kurtarılırız diye düşündüler. Ama günler geçtikçe radyo sessiz kaldı. Sonra bir gün küçük radyodan bir haber duydular. Arama çalışmaları durduruldu. O an herkesin içinde bir şey koptu. Artık yalnızdılar. Yiyecekleri çok azdı. Birkaç çikolata, biraz şarap, birkaç bisküvi. Onları 40 kişiye bölüyorlardı. Ama birkaç gün içinde her şey bitti. Açlık, soğuk ve korku içlerinde büyüdü. Sonra kimsenin kolay kolay anlayamayacağı bir karar vermek zorunda kaldılar. Hayatta kalmak için ölen arkadaşlarının bedenlerini yemek. Bu karar onların insanlık sınırlarını sorgulattı. Ama ölümün gölgesinde yaşama tutunmak tek hedefti. Günler haftalara dönüştü. Bir çığ düştü, 8 kişi daha öldü. Hayatta kalanlar artık sadece bir avuç insandı. Yavaş yavaş umudun yerini dayanıklılık aldı. İçlerinden iki kişi, Nando Parrado ve Roberto Canessa, artık beklemenin faydasız olduğunu düşündü. Yeterince güç toplayıp yola çıktılar. Sırtlarında battaniyelerden yapılmış çantalar, ceplerinde biraz yiyecek, ayaklarında parçalanmış botlar vardı. 10 gün boyunca dağların arasında yürüdüler. Kar, rüzgar, açlık, susuzluk ama pes etmediler. Sonunda bir nehrin kenarında bir çoban gördüler. O çobana seslerini duyurmayı başardılar. Ve o çoban medeniyete haber verdi. 72 günün sonunda kalan 16 kişi kurtarıldı. Dağ 29 arkadaşlarını almıştı ama geri kalanlar bir mucizeyle yaşamaya dönmüştü. Yıllar sonra bu hikaye kitaplara, filmlere konu oldu. Ama onlar için o dağ hala sessiz bir mezar ve bir ders oldu. İnsanın yaşam arzusu bazen imkansızın bile ötesine geçebilir.